Yurtsever vatan şehitlerimizi anmaya devam ediyoruz. Abdi İpekçi, dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dokuz, bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Gazeteci, yazar. İlk öğrenimini gördükten sonra Galatasaray Lisesi'ni bitirdi. Sonra bir müddet hukuk fakültesine devam etti. Yeni Sabah, Yeni İstanbul ve İstanbul Ekspres gazetesi gibi çeşitli gazetelerde spor muhabiri, sayfa sekreteri ve yazı işleri müdürü olarak çalıştı. Ali Naci Karaca'nın çıkardığı Milliyet Gazetesi'nin yazı işleri müdürü bin dokuz yüz elli dört, bir süre sonra da genel yayın müdürü oldu. bin dokuz yüz altmış bir senesinde öldürüldüğü bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihine kadar aynı gazetenin başyazarlığını da yürüten Abdi İpekçi, Türkiye Gazeteciler Sendikası, Türkiye Basın Enstitüsü Başkanlığı, İstanbul Gazeteciler Cemiyeti ve Uluslararası Basın Enstitüsü'nün ikinci Başkanlığı, Basın Şeref Divanı Genel Sekreterliği gibi vazifelerde bulundu. Yazılarında Atatürkçülüğü, barışı, düşünce özgürlüğünü, ülkenin bağımsızlık ve bütünlüğünü savundu. Abdi İpekçi'nin ölüm nedeni nedir? bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki anarşi ve terörün önlenmesi için iktidarla muhalefet liderleri arasında da yapıcı bir diyalog kurulmasından yana olan devlet yönetiminde partizanlığın ve duygusallığın yerini akılcı, çağdaş, ılımlı bir uygulamanın almasını isteyen İpekçi, bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz gecesi İstanbul Maçka'daki evinin yakınlarında arabasındayken Mehmet Ali Ağca tarafından öldürüldü. Mehmet Ali Ağca'nın verdiği ifadede Abdi İpekçi'ye beş altı el ateş ettiğini söylemiştir. Fakat olay yerinde dokuz mermi ele geçirilmiştir. Bu da bir ikinci kişinin olduğunu göstermiştir. O da Oral Çelik'tir. Oral Çelik ve Mehmet Şener suikastı beraber planlamış, Mehmet Ali Ağca da tetikçi olarak sonradan aralarına katılmıştır. Mehmet Ali Ağca İpekçi suikastinden idamla yargılanırken bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ülkenin en iyi korunan askeri cezaevinden biri olan Maltepe Askeri Cezaevinden kaçırıldı. Abdullah Çatlı Bedrettin Cömert suikastinden aranırken bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ağustos'unda Sakarya'da yakalandı. kırk sekiz saat sonra serbest bırakıldı. Uğur Mumcu'nun İpekçi cinayetinin kilit ismi dediği Çatlı, bin dokuz yüz seksen iki Şubat'ında bu kez M H P davasında aranırken Zürih'te Mehmet Şener ile birlikte sahte pasaport ile yakalandı ve yine kırk sekiz saat sonra salıverildiler.
Uğur Mumcu Şener iade edilirse İpekçi cinayeti aydınlatılır, yitirilen her saniye önemli diye yazdı. Ama değil saniye, aylar geçti, Şener yargılandı ve delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Oral Çelik bin dokuz yüz seksen iki yılında İsviçre'de yakalandı. on gün sonra serbest bırakıldı. Türkiye'ye döndükten sonra Malatya'da süren bir cinayet davasında dosyada bir evrakın kaybolması üzerine tahliyesine karar verildi. Ağca'nın İpekçi cinayetinde tetik çektiğini söylediği Yalçın Özbey ise bin dokuz yüz seksen üç yılında Almanya'da işlettiği lokalde gözaltına alındı ve iki ay sonra salıverildi. Mehmet Ali Ağca'nın açıklaması. Yavuz Çaylan, İpekçi'nin arabasının geldiğini bana bildirdi ve ben kaçmadan arabaya gidip çalıştırmasını söyledim. İpekçi'nin arabası köşede yavaşladığı zaman koştum ve dört veya beş el ateş ettim. Tekrar koşarak arabamıza geldim. Yavuz çalışır vaziyette ön tarafta oturduk. Sonra süratle kaçtık. Adalet yerini buldu mu? Elbette hayır. Türkiye'de işlenen her cinayette olduğu gibi burada da adalet yerini bulmadı. Saygı ve minnetle anıyoruz. Ülkemizin yurtsever aydın insanı.